Bazen hepimiz biraz ciddiiziz. İşte o beyler sakin olun hazır. <laughs> Bize de bırakın çal, bi de sahne çal, bi Özür dilerim. Hadi barışalım. İşte o zaman canavar ısı ışınıyla aptal askerlerin beynini eritti. Karısı ve iki çocuğu vardı. Kimi daha iyi olacaklar? <laughs> Bakın ben değil. Beni Bay Snuggles'a götürecektin. Bay Snuggles? o oh, bugün onun 10. doğum günüydü. Bu <laughs> hemsiz yolu da kakidona denk geliyor. Görünüşe göre tatlı köye gitmeye hazırlanıyor. Doğum günü kutlu olsun Bay Snuggles. Hey, bir numara göstermemişler misin? Hayır, Başlangıç mızık mızık. Yuh. <laughs> İç açık. Bu, küçükken çok bir ısırık gibiydi. <laughs> Bu da ne? Hmm, zeminden çıkan saf kötülüğün girdabına benziyor. Oooo! Eğmen tanrım bu Nuhal Baba, Nuhal Baba geldi! Bu Nuhal Baba değilsin aptal, bu Azrail. Hala diyelim alıyor eh, Eee hayır aslında. Aslında ben hamster için buradayım. Aman evet, tanrım, aman evet, tanrım. Bayısın aklınıza hediyeler mi getirdin? Hayır. Onu götürüyorum. Kız git kış buna mı? Hayır. Ben... Au, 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 Bak ben sadece işimi yapıyorum mu Bay Snuggles için perde? Kapandı. Öne perde mi aldın? Billy'i affedin. Kendisi aptaldır. Bakın siz çocuklar korkmuyor musunuz? Hadi canım. Ben yürüyen bir iskeletim. Bu korkutucu değil mi? Hey! Okey, sopayı alıp değil mi? Önde! Bay Jella, siz gerçekten korkunç ve güçlü bir figürsünüz ve bana saygı duyarım. Ancak Bay Snuggles almanıza izin veremem. Bana nasıl ünlü verebilirsin? Senin hayal bir derdemeyeceğin güçlerin var. Çay? Oo teşekkür ederim. seni de Bu elbise değil. Hadi bana hamsteri ver. Hayır. Hayır mı? Neden olmasın? Seninle bir anlaşma yapacağız. Eğer kazanırsan Bay alabilirsin. Oo, oo, ben de alabilir mi? Evet. Eğer biz kazanırsak Bay bizde kalacak oyunları seveceğim ve asla kaybetmem. Eminim öyledir. Hmm, peki. Eğer kazanırsam ki bu asla olmayacak. Sonsuza dek en iyi arkadaşınız olacağım. <laughs> Beni takip edin. Yahu. Limbo'ya hoş geldiniz. En sevdiğim oyunu oynayacağımız yer. Limbo. Ne kadar aşağı inebilirsin? Sıra sende. <laughs> Sanırım ufak bir mı yapmamız gerekiyor. Senin sıran ha Hıh Yeterdi Aman tanrım o kadar alçalamam ah, ama ben yapabilirim Aa, şey kalp önünde söyleyeceğin son bir şey var mı? Sadece iki şey. Macak macak. Kaybettin. <hluk rou> ama, ama bu adil değil. Anlaşma anlaşmadır, başına kalıp bizde kalıyor. Evet ve sonsuza dek en iyi arkadaşımızsın. Hayır, o mümkün değil. Ben Azrail'im, yazan ve ölümün güçlerinin mühendisiyim. Artık değil. en yakın işe ulaştık, iyi eğildin mi? Ve en iyi yana, ikimizin evinde de kalabilirsin. Ev, ev, yersin sebebi! Senden nefret ediyorum. <laughs> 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 Neden ben...